Merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben de şimdi çıkıyordum zaten. Çıkıp size bir şeyler anlatacağım. Galiba aldım her şeyi. Aldıysam o zaman çıkayım. Şimdi tabii ben sizle, ben sizle bir şeyler paylaşmadan önce mutlaka notlar alıyorum ki paylaşacağım şeyleri unutmayayım diye. Gelin size bir manzarayı göstereyim. Güneş, gerçi şu an tam göremiyor olabilirsiniz çünkü niye açmıyorum ki? Evet, burada oturuyoruz arada. Güneş tam şu gördüğünüz yerden doğuyor. Direkt şuradan. Sabah uyandığım zaman arada şey çekiyorum. Instagram story'e koyuyorum. Çünkü güneş eğer doğuyorsa ve güneşin doğumuna şahitlik ediyorsanız Instagram story'e koymazsanız öbür tarafta hesap sorarlar. Derler ki ey kulum. <laughs> Neyse, çok burada büyük büyük şeyler var. Sinekler falan var. Korktum. Çıkayım. Şimdi bu siteden çıkıp doğru düzgün bir yer bulup e, bu vlogu çekecek bir yere ulaşmam lazım çünkü burada çekemem. Burası şimdilik kaldığım site. Yani hoş bir site. Sevdim burayı. Şöyle biraz göstereyim dedim size. Tabii ki de konuya gireceğim birazdan ama en başta dışarı çıkmam lazım. Yani benim bu yolculuğuma şahit olmanızı istiyorum. Yani çekmek için neler çektiğimi görün. Şurada havuz var. Evet, havuz var. Evet, şuradaki havuz, şöyle göstereyim. Evet, gördünüz mü? Gördünüz, tamam, yeter. Havuzlu evde yaşadığımı göstermem lazım. Gerçi havuzlu bir evde yaşamıyorum. Tabii evde de yaşamıyorum. Aslında bir evde yaşıyorum ama ev benim değil. Ha, ittirmek gerekiyormuş bunu. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Yavuz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Yine yürüyorum. Gönül ister ki biraz daha sessiz bir yere geçeyim ama gönül çok şey istiyor. Ama işte olmuyor yani bazen. Mesela bugün çok sevdiğim bir insan telefonu yüzüme kapattı. Tamam, belli noktalarda hak etmiş olabilirim ama telefonu yüzüme kapatmasaydı iyiydi. Buradan da ona sevgiler, saygılar, hürmetler, selamlar. Bugün anlatacağım konunun gerçekten cılkı çıktı. Her gün Instagram doluyor. Bir de sinirli sinirli yorumlar geliyor abi. Baba, sinirlenmenin ne anlamı var? Bana diyor ki sen insanların Amerika'ya gelmesini istemiyorsun. Ya o kadar çok yorum yapıldı ki artık bu konuyla, bu kaçak çalışma konusuyla alakalı ve bana o kadar çok şey yazılıyor ki benim artık gerçekten sinirim tepeme vurdu. Dedim ki bu konuyu artık konuşup tamamen kapatacağız. Bir tanesi yorumlara gelmiş, diyor ki sen göçmenlik bürosundan sponsorluk almış gibi konuşuyorsun. Evet abi, göçmenlik bürosundan sponsorluk aldım. Zaten büyük ihtimal alabileceğim tek sponsorluk o tarz bir sponsorluk. Neymiş? Kaçak çalışma noktasında insanları işte demotive ediyormuşum. Baba, ne yapmamı bekliyordun? Öncelikle şunu söyleyeyim. Kaçak çalışmak suç. Kaçak çalışmayı teşvik etmek de suça teşvik etmek. Yani bu da suç. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Amerika'da yaşayan bir insan kaçak çalışmayla alakalı size bütün detayları anlatabilir. Veya bir gazeteci gibi meselelerden sizi haberdar edebilir. Örneklerle size bir şeyler anlatabilir. Ama gidip sizi eğer kaçak çalışmaya teşvik ederse bu sefer göçmenlik bürosu bana sponsor olmak yerine kıçıma tekme vurmayı tercih eder. Bunu hiç istemem. Ben bundan önce zaten konu konu değinirken kaçak çalışma noktasına da konuların içinde değiniyordum. Ben gelip de insanlara direkt ya gelin abi Amerika'da kaçak çalışın, hayatınızı kurun falan demediğim için suçlu oluyorum sizin nazarınızda veya işte o yorumları yapan insanların nazarında.
YouTube'da şunu demek, YouTube'da şunu demek kolay. Hele de Amerika'daki biri için. Ya gelin Amerika'da hayat kurarsınız. Bunu demek çok basit abi. Hatta bunu deyip insanları teşvik etmek veya ne bileyim yani tık almak, bunlar çok kolay şeyler. Amerika dünyadaki kaçak çalışma cenneti. Bunu herkes biliyor zaten. Ha bilmiyorsanız bunu önceki videolarda da söyledim. Amerika evet kaçak çalışma cenneti ama oradaki cennet en fazla kaçak çalışılan veya sisteme kaçak çalışmaya en fazla uygun olan ülkelerden biri anlamında kullanıyorum ama bunu başkaları kaçak çalışma cenneti, yani size bir cennet sunuluyor burada diye anlaşılmasın. Çünkü burada bir cennet sunulmuyor. Kaçak çalışmak çok mükemmel bir şey değil veya çok muazzam bir şey değil. Ama işte bizim yani ülkecek vatandaş olarak yani Türkiye'de düştüğümüz konumdan, durumdan dolayı artık başka bir ülkede kaçak çalışmak kendi ülkemizde yasal çalışmaktan, sigortalı çalışmaktan daha albenili geliyor bize. Neden? Bu nedeni şimdi tartışmayalım. Niye? Çünkü kaçak çalışmakla alakalı konuşacağız bugün. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Şuna da gerek yok abi. Diyor ki sen Türkiye'deki insanların Amerika'ya gelip kaçak da olsa çalışıp hayatlarını kurup başarılı olmasını istemiyorsun. O yüzden hep negatif konuşuyorsun. İşte kaçak çalışma noktasında insanları aydınlatmıyorsun. Bu yorum biraz ilginç gerçekten. Şöyle mi yani? Hayatımda hiç tanımadığım, görmediğim insanlar var. Amerika'ya gelip kaçak çalışacaklar ve kendi hayatları içerisinde mutlu olacaklar atıyorum. Bir hayat kuracaklar ve ben buna rahatsız olacağım. Baba benim buna rahatsız olmam için bir ruh hastası olmam lazım ki tamam bazı psikolojik problemlerim olabilir ama ruh hastası değilim. Hani bunu hiç yoktan bundan eminiz yani. Şimdilik. Şimdi bu kaçak çalışma nedir? Amerika'ya geldim, kaçak çalışıyorum. Nasıl kaçak çalışıyorsun? Mesela Amerika'ya gelmiş adam. Statüsü hala geçerli. Öğrenci olarak gelmiş, turist olarak gelmiş. Her neyse vizesi onunla gelmiş. O vizeyle Amerika'da şu an durabiliyor. Yani out of status olmamış. Statü, Amerika'da kalacağı statünün geçerliliği son bulmamış. Süresi bitmemiş. Amerika'da şu an yasal olarak e, kendi statüsünde hayatını devam ettirme iznine sahip insanlar ama çalışma iznine sahip olmayan insanlar var. Eğer onlar çalışırsa buna kaçak çalışmak diyebiliriz. Bir de zaten Amerika'da out of status haline gelmiş. Yani Amerika'ya geldiğindeki statüsü dolmuş. Artık Amerika'dan gitmesi gerekiyor. Ona rağmen Amerika'da ve Amerika'da kalmaya devam ediyor. Kalırken de çalışıyor mesela. Bu da kaçak çalışmak oluyor. Ay nasıl terledim ya. Vallahi var ya sımsıcak. Gölge ama sımsıcak. Bir de Amerika'dasınız. Çalışma izniniz de var. Her şeyiniz var. Diyelim ki green card'lısınız veyahut vatandaş olmuşsunuz artık. Ama bu sefer de paycheck almıyorsunuz. Bütün maaşınızı cash olarak alıyorsunuz. Bunlar genelde zaten küçük dükkanlarda falan, hani yerel dükkanlarda falan yaparlar. Yani öyle kurumsal yerlerde böyle bir şeyle karşılaşmazsınız ama mesela bu da kaçak çalışma. Ya bu kaçak çalışmaktan ziyade bu vergi kaçırmaya giriyor. Bunu, bu suç Amerika'da. Ee, bunu da artık yani green card'lıysanız veya işte bir göçmenlik sürecine girmişseniz e, ve böyle davranıyorsanız, böyle davranışlar sergiliyorsanız bunlar tespit edilebilir büyüklükte olduğu zaman vatandaşlığınız probleme giriyor. Ama bunu Amerikan vatandaşı da yapıyor. Yani Amerika'da Amerikalı vatandaş da kaçak çalışıyor. Bunların hepsine teker teker değineceğim ama şuna bir değineyim. Amerikalı neden kaçak çalışıyor mesela? Şunun için bazı sorumluluklardan kurtarma, kurtarmak için kendini gelirini düşük gösteriyor. Mesela ne yapıyor? Haftalık sekiz yüz T L mi kazanıyor? dört yüz gösteriyor. Diğer dört yüzü şirketten elden alıyor.
Böyle olunca sigorta ile alakalı mesela masraflarından kısabiliyor. Tax return zamanında devletten daha fazla e, işte tax return alabiliyor. Kendini düşük gelirli gösterdiği için birçok e, devletin sağladığı benefitten, yardımdan faydalanabiliyor. Amerikalı da zaten Amerika'nın içerisinde bunu yapıyor. Ama bu bizim konumuz değil. Neden? Çünkü siz Amerikalı değilsiniz. Ben Amerikalı değilim. Yani vatandaş olmadım daha. Bu konuyla alakalı soru soran çoğu insan diyor ki ben turist olarak Amerika'ya geldim, ben çalışmak. Veya öğrenci olarak Amerika'ya geldim, ben çalışmak. Ya bunu önceden söyledim. Yasal değil bu. Çalışırsanız suç. Yakalanmazsanız yine suç ama yakalanmadığınız için başınıza bir şey gelmez. Ha, yakalanma konusu. Bu konuyla alakalı çok açık konuşacağım. Yani gördüğümü söyleyeceğim. Ben birkaç senedir Amerika'dayım. Yani gerçekten birçok da çevrem oldu Amerika'da. Hani yabancısından Türk'üne kadar. Benim bu zamana kadar bir tane bile, ben bu zamana kadar bir tane bile ya şu kaçak çalışıyordu, işte bunu deport ettiler duymadım. Ama ben olanı söylüyorum. Hani bundan dolayı da gelip abi biz gelelim de kaçak çalışalım demeyin. Planınızı yine en iyi şekilde yapmaya çalışın. Burada öğrenciler var mesela. Ya Amerika'ya gelmiş her öğrenci çalışır abi. Bunu herkes bilir. Çalışıyor. Bütün öğrenciler gelir burada part time bir iş bulur. Ha, çok zengindir ailesi. Çalışmasına gerek yoktur. Adam çalışmaz. Niye çalışsın zaten? Çalışmana gerek yoksa öğrenciyken öğrencilik yapabileceğin en iyi şey. Neden çalışasın zaten? Amerika'da uluslararası öğrencilerin çalışma izni olmamasına rağmen bütün öğrenciler çalışır. Bu bir gerçek. Amerika özellikle öğrenciler için bir kaçak çalışma cenneti. Gelip burada insanlar hem okuyorlar hem çalışıyorlar. Şimdi gelen öğrenciler, burada kaçak çalışan öğrenciler mesela, burada bir çevresi oluşuyor. O çevre üzerinden iş bulması kolay oluyor. Kaçak da olsa bulması kolay oluyor. Zaten siz Amerika'ya gelmeden önce kafanızda böyle bir şey varsa, hani pataküte gelirseniz Amerika'ya, herhangi bir şehrine pataküte inerseniz çok büyük hayal kırıklığına uğrarsınız. Çünkü şimdi Amerika'daki her eyalet, eyalet demeyeyim de her belde diyeyim. Her belde yani kaçak çalışmaya uygun değil. Genelde göçmenlerin çok olduğu yerlerde daha fazla kaçak çalışma durumu oluyor. Ay şurası çok güzelmiş ya, ben buradan gideyim. Abi baksanıza şuraya. Biraz şurada yürüyeyim ya. Burada konuşayım sizle. Şurayı da göstereyim de öyle konuşmaya başlayayım. Şurada sahalar var. Basket sahası var mı acaba ya? Çok özledim oynamayı ya. Gerçekten. Neyse. Devam edelim konumuza. Çin'den gelen adam, Pakistan'dan, Hindistan'dan gelen adam ne yapıyor? Geliyor burada Çinlerin, Pakistan'ın, Hindistan'ın yoğun olduğu bir yerde yaşamaya çalışıyor ilk olarak. Özellikle hiç dil bilmiyorsa. Şimdi demin dediğim gibi öğrenciyken tamam kolay, iş bulursunuz yani. Gerçekten yani çalışıyor insanlar, kaçak çalışıyorlar, iş buluyorlar ama eğer hiç dil bilmiyorsanız adam geliyor buraya. Pakistanlıysa Pakistanlı olduğu yere, Hindistanlıysa Hindistanlı'nın olduğu yerde gidiyor. Kendisine yardım edebilecek hemşerisinin yanında, hemşerilerin yanında, aynı dili konuşabildiği insanların yanında iş bulmaya çalışıyor. O yüzden göçmenlerin bulunduğu yerlerde daha fazla kaçak çalışma durumu yaygın. E bu normal. Çinli biri veya Türk biri fark etmez. Akrabası var. Kendi e, işini yaptırabileceği biri. E para da kazansın istiyor. Gidiyor adama turist vizesini aldırıyor abi. Adam buraya turist vizesiyle geliyor. Geldikten sonra altı ay çalışıyor. Cebine parasını koyuyor. Hem yanına geldiği adamın işi görülüyor, hem onun işi görülüyor.
O da parasını alıp Amerika'dan dönüyor mesela. Yani altı ay bekliyor Türkiye'de beş ay altı ay. altı ay sonra bir daha geliyor. Eğer on yıllık vize almışsa. Ama e, burada banka hesaplarına çok dikkat etmesi gerekiyor. Daha bir sürü şey. Eğer Amerika'ya gelmekte sunduğu bahaneleri çok uygun değilse zaten büyük ihtimalle vizesini iptal ederler iki üç kere bunu yaptıktan sonra. Mesela diyelim ki siz ticaret adamısınız veya işte iş insanısınız. Gelmeniz gerekiyor. Fuarları geziyorsunuz falan. O tarz durumlarda Amerika'ya sürekli girip çıkmak problem değil. Çünkü sunduğunuz neden sizin Amerika'ya sürekli girip çıkmanızla ilişkilendirilebilir. Normal görülebilir. Ama diğer türlüsü problem. E burada kaçak çalışarak yaşayabilir misiniz? Ne türde kaçak çalışarak yaşayabilir misiniz sorusunu sorarım ben size. Yani Amerika'da kaçak çalışarak hayat kurma mevzusu hani o süreci değerlendirmekle alakalı. Eğer öğrenciyseniz mesela zaten öğrencilerin yüzde doksanı kaçak çalışıyor yani. Ama ne yapıyor? Adam okulunu bitiriyor. Okulunu bitirdikten sonra bir tane şirket buluyor. Geliyor burada işe girmeye çalışıyor. Okul bittikten sonra işte O P T gibi imkanlar falan var. Hani Amerika'da bir sene siz o alanı practice edebiliyorsunuz. Ne bileyim yüksek lisansına, doktorasına e, bakmaya başlıyor. Veya işte okulunu bitirmiş, burada konuyla alakalı demin dediğim gibi şirket bulmaya çalışıyor. Bir şekilde Amerika'da kalmanın yollarını arıyor. Ha, bunu yaparak Amerika'da evet bir hayat kurabilirsiniz. E, bu hayatı da öğrenciyken kaçak çalışarak, öğrenciyken de kaçak çalıştığınızdan dolayı bu süreç içerisinde e, derseniz ki kendinize kaçak çalışarak hayat kurmak, işte bundan bahsediyoruz abi. Al abi işte kaçak çalışarak hayat kurmak buysa yani demek ki kuruluyor. Demek ki kuruluyormuş. Ama ben ama şundan bahsediyorsanız, abi ben turist olarak geleyim Amerika'ya. Orada e, işte Türkiye'ye dönmem gerektiği zamanda da dönmeyeyim. Amerika'da artık kaçak statüsüne gireyim. Yani out of statüse gireyim ve ve kaçak olarak çalışayım. İkisi çünkü farklı şeyler. Bunu yaptığınızda her türlü kaçaksınız da hani iki türlü de kaçak olmuş oluyorsunuz. Yani o zaman çok bir beklentiye girmeyin yani hayatınızdan. Çünkü burada biriyle evlenmediğiniz müddetçe, özellikle kaçak statüsüne düşmüşseniz, bak kaçak çalışmaktan bahsetmiyorum. Yani kaçaktan kastım illegal çalışmaktan bahsetmiyorum. Siz daha statünüzü kaçak seviyesine getirdiyseniz zaten geçmiş olsun. Çok affedersiniz de boku yersiniz yani. Çok zor bir şey. Burada hiçbir şekilde bir Amerika'da doktora gitmemeniz gerekir mesela. Doktora gidemezsiniz. Eğer statünüz de kaçağa düşmüşse ve kaçak çalışıyorsanız. Hem burada kaçak statüsünde olup yani out of statüsü olup hem illegal çalışmak Amerika'da başınıza gelebilecek bu konuyla alakalı zaten en kötü şeylerden biri. Ama turist olarak dediğim gibi adam gelir çalışır, Türkiye'ye döner bir akrabasının bir şeyinin yanında. Şimdi dil bilmeden Amerika'ya geldiğinde ne yapacaksın abi? Dil bilmeden Amerika'ya geliyorsun ve ben kaçak çalışacağım diyorsun. Ya göçmenlerin olduğu yere bile gitsen nasıl çalışacaksın abi? Hani ne diyeceksin adama mesela yani? Hani hiç bir de göçmenin olduğu yeri bırak. Diyelim ki herhangi bir yere gittiniz Amerika'da, hiç dil bilmiyorsunuz. Turist olarak geldiniz, bir, bir iş bulmaya çalışıyorsunuz. Abi dil bilmiyorsun sen. Adam bir insana yer sildirecek olsa bile hiç yoktan onunla iletişim kurabiliyor olmak ister. Ha ama şu bir de şöylesi var. Buraya gelenler nasıl yapıyor abi?
Geliyor adam. Bir tane buradaki Türkse Türk community'yi buluyor. Dediğim gibi topluluğu buluyor. Ee, gidiyor işte Çinli ise Çinlileri buluyor. Yanlarında bir tane iş buluyor. O işi devam ettirirken aynı zamanda İngilizcesini de geliştirmeye çalışıyor. Hem onu geliştirmeye çalışıp hem de burada yasal kalmanın yollarını arıyor. Adam yasal kal- kalmanın bir şekilde yolunu buluyor. Gerek evlenerek, gerek ne bileyim vizesinin Amerika'da türünü değiştirerek veya veya yatırımcı vizesi almaya çalışarak, işte herhangi bir şekilde fark etmez. Dilini de o ara geliştiriyor ama statüsünü de kaçak statüsüne geçirmiyor fakat illegal çalışmaya devam ediyor. Nerede? Dil bilmediği için kendi dilini bildiği ve kendi dilini bilen, ona yol gösterebilecek insanların ona gösterdiği yerlerde. Mesela çok dil bilmeden çalışabileceğiniz işler var tabii Amerika'da. Hiç yoktan birkaç günde o işin İngilizcesini öğrenerek çalışabileceğiniz birçok iş var. Ama o işi bulabilmek bir sıkıntı. Onu nasıl bulursunuz? Network'le buluyorsunuz. Mesela Amerika'daki her göçmen aynı zorlukları çekmiyor. O yüzden Amerika'ya gelip de çalışma hayalleri olan herkesin yaşadığı durumlar, onlara ait case'ler farklılık gösteriyor. Bu sebepten dolayı farklılık gösteriyor. Mesela adamın biri, abi ben arabayı satacağım, her şeyi satacağım, elimde ne varsa satacağım. Toplamda bir kırk bin elli bin param oluyor. Onunla vizeyi almak için işte kendimi yeterli göstermeye çalışacağım. Uçak bileti falan filan derken zaten şu kadar bin gidiyor. Malum dolar, malum dolar yedi oldu Türkiye'de. yediyi de geçti. Böyle giderse sekiz dokuz da olur da neyse. Ben buraya geleceğim, burada kaçak iş bulacağım abi. Dil bilmiyorum ama halledeceğim. Şimdi ben bu adama ne diyeyim? Abi atla gelme diyeyim. Ne istiyorsunuz benden abi? Atla gelme diyeyim bu adama. Bunu diyemem. Hani hiç tanımadığın insanın bile hiç yoktan zorluk çekmesini istemezsin. Risklerini anlatırsın. Ben de risklerini anlatıyorum işte. elli bin T L adam her şeyini satıp buraya gelirse, dil de bilmiyorsa, bir de gidip kendisinin en çok zorluk çekeceği veya hiç yardım edecek insanları da bulamayacağı, kendi kültürünü, dilini bilen, ona yol gösterebilecek, burada daha önceden yaşayan kimse yoksa, hiç dil bilmeden elli bin T L'sini tamamen buraya gelmek için harcayan adam buraya geldiği zaman büyük ihtimal hayal kırıklığına uğrar. Hayal kırıklığına uğramadı diyelim. Çok güzel geçti, her şeyi halletti falan. Bunlar hep böyle istisna şeyler arkadaşlar. Böyle istisna şeyleri sanki genel geçer şeylermiş gibi kabul edip üzerinden hayal kurmaya çalışmak çok makul değil. Bununla alakalı riskleri anlatmak en doğru olanı. Ben bunu yapıyorum. Bunu anlatırken bana negatifsin demenize gerek yok. Ben çıldırıyorum ya, yeter demeyin yani bunu. Neyse işte bu da e, bununla alakalı bir video olmuş oldu. Artık bir daha konuşmam herhalde. Hani gelip de şey de beklemeyin insanlardan. Özellikle Amerika'daki insanlardan. Aa bize kaçak çalışan yerleri göster. Kaçak çalışabileceğimiz yerleri göster. Oğlum bu suç lan. Bunu yapamaz insanlar. Yani Amerika'daki biri bunu yapamaz size. Yani şöyle yapamaz. Videoda yapamaz yani Amerika'da bunu size biri. Neyse, durum bundan ibaret. Hava çok sıcaktı. Şu an biraz daha yürünebilir bir hal aldı. Ama ben bunları çekerken bayağı yürüyorum. Mesela şu an kaç oldu? Yani ben otuz beş kırk dakikadır şu an video çekiyorum. Siz bu videoyu tabii on on beş dakika falan izliyorsunuz. Yani kırk dakikadır yürüyorum ben. Bir on dakikada buradan eve yürüyeceğim tekrardan. Evet arkadaşlar.
İnşallah yakın zamanda daha başka e, türde içeriklerle ben karşınıza çıkacağım. Sadece şu an e, işleri yoluna koymayı bekliyorum. O yüzden bu yoluna koyma sürecinde de hiç yoktan YouTube'u, burayı sizleri boşlamamak adına haftada bir böyle çıkıp dışarı elime e, GoPro'yu alıp umarım bu konuşmalar arasından aldığınız e, veya merak edip merakınızı dindirdiğiniz e, birkaç bir şey size ulaştırabilmişimdir. Bu olmuşsa ne mutlu bana yani. Evet arkadaşlar, artık videoyu kapatayım ama sizden ricam yorum yazmanız mutlaka. Hani gelecek videolarla alakalı beklentiniz olur. Amerika'da benim çekmemi istediğiniz konular olur, yerler olur. Yahut ne bileyim konuştuğumuz konularla alakalı veya içinizden geçen şeyleri aşağı yazın, aşağıda konuşalım birlikte. Bir de e, isterseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu da bana çok yardımcı olur. Çünkü beğenmeniz, paylaşmanız vesaire bunlar kanal için çok faydalı şeyler. Benim de buna ihtiyacım var e, kanal adına arkadaşlar. Ben çok teşekkür ederim.
Like and subscribe.
Thank you brother. Thank you. <laughs>
Ole, ole.
Say hi to Turkey. Yeah, it's a Turkish YouTube channel. <laughs> Alaikum salam, alaikum salam. Hey, where are you from?
India.
Really?
Yeah.
Wow. Okay, cool. Video.
He's vlogging. You vlogging?
Yeah, I'm vlogging. But it's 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 Turkish YouTube channel.
What's your channel?
It's my name.
What's your name?
Yavuz Caner. Y A V U Z C A N E R. Okay, I'm gonna put this in video. Okay. <laughs> Bye bye. <laughs> Allah'ım ya gerçekten. Abi bak bunlar ne yaptılar biliyor musunuz? Bak buradan zaten bu şekilde gidiyorlardı. Sonra oradan döndüler. <laughs> Tamam mı? Sırf selam vermek için. Buradan dönüp tekrardan buradan geri gittiler. Buradan giderken de bağırıyorlardı zaten. Sırf videoya çıkıp selam vermek için adamlar oraya geldiler. Ee, Hindistanlılarmış kendileri. Selam falan dediler ben şey Turkish deyince. <laughs> Allah'ım ya. Hiç yoktan ya biraz stresliydim bugün. Şu akşamıma gerçekten şey olmuş oldu. Bir tebessüm kondurmuş oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.